Haber Odası'nın sonuna geldik. Haber Odası'nı uzun metrajla bitiriyoruz. Ee, uzun metrajda Günün Kayserisi bölümüyle yarım asırdır Avusturya'da yaşamını sürdüren Vahit Toy geçtiğimiz günlerde T V Kayseri'yi ziyaret etti. Gurbette geçen yıllarını, memleketine duyduğu hasreti ve sevgiyi konuştuk. Aynı zamanda şair ve şiirler de seslendirdi ve öyküsünü bizlerle paylaştı. Bu söyleşiyle e, Haber Odası'nı bitiriyoruz. Bir başka Haber Odası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Ben Sivas'ın Gemerek e, kazasının Akçaşar köyünde dünyaya gelmiş. yetmiş iki yılında Türkiye'yi bırakıp başka ülkeye istek üzerine gitmiş birisiyim. Ben e, ilkokuldan itibaren e, iki şiirle şairliğe yöneldim. Birisi dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Diğerisi bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bu iki şiir beni şair yaptı. Ben seksen, altmış sekiz yılından itibaren şiir yazıyorum. Önceleri e, ilk başladığım sıralarda şarkı ve türkü olacak türden şiirler yazıyordum. Şimdi biraz farklı yazıyorum. Birincisi Akif dili, ikincisi Arif dili. Arif dili ile Akif dili arasındaki fark ben sonradan öğrendim. Bir profesör bana söyledi bunu. Ben daha önce yüksek tahsil yapmış bir insan değilim. Biraz duygusal bir insanım. Duygusal olduğum için e, gurbette de elli yılım geçti. elli yıldır ben Avusturya, Viyana'dayım. İki tane caminin açılışını, kuruluşunu, yönetimini hizmetinde oldum. Üçüncü açtığım teşkilat da e, Avusturya İ H H'nın genel başkanlığını yaptım. Dolayısıyla otuz altı tane Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da otuz altı tane devleti gezdim, gördüm yani. Biz gittiğimiz yerlerde yüksek e, masraf yapmamak için çok az kalıyorduk oralarda.
Onun için e, gittiğimiz yerlerden neler yapıyorduk? E, kısaca şunları söyleyeyim. Kurban zamanı kurban eti dağıtıyorduk. Neden orada kurban eti dağıtıyorduk Afrika'da? Avrupa'da bize kurban eti, kurban kesmeyi yasakladılar. E biz de düşündük, dedik ya kurban fakirin hakkıdır, yoksulun hakkıdır. O halde Afrika'daki fakirlere, yoksullara dağıtalım diye oralarda kesme kararı aldık. Bu bize takiben mi artık daha önceden bu, buralarda da mı yapılıyordu bilmiyoruz. Türkiye'den de çok yardımsever teşkilatlar Afrika, Afrika'ya geldi. Orada gördüm ben. Afrika'daki e, bu yardımdan, kurban yardımından daha sonra Ramazan'da gıda yardımı yapıyorduk. Fakir ailelere elbise yardımı yapıyorduk. Zaten Afrika'da bizim gibi, Türkiye gibi takım elbise giyme adeti öyle bir usul yok. Bir ihram gibi bir elbiseleri var. Altta bir e, havlu gibi bir şey, üstte omuzlarında bir, başka bir şey. O şekilde yaşıyorlar. İşte suya ihtiyaçları olduğu için su kuyuları açıyorduk. İnsanlar yardım ediyordu. Yapacakları işleri bize söylüyorlardı. Benim paramla bu işi yap diye. Biz de onların parasıyla o istedikleri işi yapıyorduk. Bütün faturalarını, giderleri kendisine getirip teslim ediyorduk. Onlar da buna seviniyordu. Biz de seviniyorduk, mutlu oluyorduk. Bunun dışında yetimler vardı. Ben mesela Avusturya İ H H olarak yüz elli dört tane yetime bakıyordum. Ee, tabii ki benden, ben felç olduktan sonra teşkilatı genç insanlara teslim ettim. Onlar da benim kaldığım yerden devam ediyorlardır. iki bin tane Afrika'da iki bin tane insanın tek gözünü açtırdım. Katarak dolayısıyla ancak tek gözlerini açtırabiliyorduk. Çünkü bir kişinin iki gözünü açtırana kadar bir kişinin tek kişinin gözünü aç, tek gözünü açtırıp bir kişinin daha gözünü açtırmak amaçlı göz ameliyatları yaptırıyorduk. Yetimlere bakıyorduk, su kuyuları çıkartıyorduk, gıda yardımı, kurban yardımı. Böyle çalışıyorduk. Şimdi ise ben altmış sekiz yılında başlamış olduğum şairliğe biraz siyasi, biraz sosyal, biraz dini, biraz e, Karışık dillerden şiirlerimi ama herkesin okuyabileceği şiirleri yazıyorum. Ben öyle küfür kelimeler kullanarak, kötü kelimeler kullanarak şiir yazmaktan kaçınıyorum. Mesela, özledim yurdumu, öz vatanımı, hasretim yıllarca doğduğum yere, hiç kimse duymadı ağladığımı, ellerimden tutup al götür beni. Ayrıldım sılamdan yıllar öncesi, garibin gurbette olmaz kimsesi, dost bile sormuyor bu kimin nesi, ellerimden tutup gel götür beni. Gurbetin kahrını çekemem artık, perişan hallerde ben bağrı yırtık, verseler bu şehri duramam artık, ellerimden tutup sen götür beni. Aşka mezar kazıp düştüm yollara, hiç dönüş olmayan gurbet ellere. Nasıl muhtaç oldum bu insanlara, ellerimden tutup al götür beni. Geçiyor bir vakit, ömrüm bitiyor, bu benim çektiğim çilem yetiyor. Gönül bir hasretle yanıp tütüyor, ellerimden tutup al götür beni. Bıraktım ardımda uzun bir ömür, yürüdüm yolları bir hayli çamur. Hiç karşı koyamam gelince emir, sarıp kefenlere al götür beni. Bu şiir e, gurbet duygularıyla yazılmış olan bir şiirdir. Bu şiiri kime söylesem, kime okutsam, kime okusam hemen resmini çekiyor, alıyor gidiyor. <laughs> Bunun gibi buna benzer başka şiirlerim de var. Mesela Avusturya'da benim oturmuş olduğum binanın birinci alt katında, zemin katta bir tane ekmek satan yer vardır. Orası üç tane Avusturyalı birinin ama üç tane bayan çalışıyor. Onlar da Türk. Ben sabah namazından sonra yavaş yavaş o ekmek satılan yere giderim. Onlar ben vardığımda hemen bilirler, kahvemi getirirler. Dışarıda otururum, böyle şeyde masa var küçük. Orada otururken kahvemi içerim. Bir tane Avusturyalı gelir, karşıma dikilir, dinelir. Döşünde haç işareti var, büyüyecek böyle ağaçtan yapılma haç, haç işareti. Onu öper, sever, okşar, bilmem ben bir şey yapmak için, kızdırmak için yaptığını düşünüyorum.
Sonra onu bırakır, bana sen Türksün değil mi der. Evet derim. Türk olduğum için kahve içiyorum bak derim. Evli misin bekar mısın der. Evliyim tabii derim. Bak benim yaşımda bekar kimse kalmamıştır derim. Kaç çocuğun var? Dört tane çocuğum var derim. Onlar da evli midir? Evli tabii derim. Onların çocuğu var mı? Yani torunun var mı der. Var derim. Kaç tane der? On tane torunum var. Gerçek bunlar yani. Öyle atmıyorum yani. On tane torunum var derim. Kaçı Hristiyan, kaçı Müslüman oldu der. Ben derim Müslüman dünyaya gelen hiçbir insan Müslüman, Hristiyan olmaz ama Hristiyanlığı sizler yapıyorsunuz derim. O çocuklar hepsi Müslüman derim. Bana ne der? Ya en azından sen bak kırk senedir, elli senedir buradasın. En azından üç tane çocuk bari Hristiyan olsun, bırak da der. Şimdi oradaki bu insanın e, bu mücadelesine, bu tebliğine bakıyorum. Bir Hristiyan, bir Müslüman çocuğunu Hristiyanlaştırmak için mücadele ediyor. Ama bir de burada geliyorum, bakıyorum ki sabah namazına kalktığımda bir mezarlıktayım gibi hissediyorum. Çünkü mahallede, sokakta lambasını yakıp da sabah namazına kalkan kimseyi göremiyorum. Şimdi adamlar diyor ki ya diyor Allah Hristiyanlara niye veriyor da bize vermiyor? Ya sen sabah namazına kalkıp da Allah'tan rızkını istemiyorsun ki. Allah'a yalvarmıyorsun ki. Allah da senin rızkını bolca versin. Ondan sonra devlet de milleti şeyi, iktidarı birbirine karıştırarak devlete küfrediyor. Bilmiyor ki devlet nedir, iktidar nedir. Bunu bile ayırt etmesini bilmiyorlar. Bu yüzden ben insanların bu haline üzülüyorum. Ya diyor ben iki tane üniversite bitirdim diyor, iş bulamıyorum, param yok, acım diyor. Ya sen iki tane üniversite bitirdiysen eğer bir firma icat etmesini bilmen lazım. Eğer böyle bir şey yapamıyorsan demek ki sen üniversite layıkı bir talebe olmamışsın, olamamışsın. Bunlara da üzülüyorum. Bunlara da üzülüyorum. Bazı anneler, bak diyor benim evladım keşke diyor Avrupa'ya geçse. Ya ben elli yıl Avrupa'da yaşadım, kırk yıl çalıştım. kırk yıl içerisinde beni bir zerre kadar sevmiş bir Hristiyan görmedim. Görmedim. otuz altı tane devlet gezdiğim, gördüğüm yerlerde Türkiye'yi hayal ederek, düşünerek gördüm. Türkiye dünyanın süper devleti, süper.
Biz gençlere sahip çıkalım, gençler de ülkemize sahip çıksın. Yani dört tane e, savaştan kaçan insanlar gelmiş, irdemesinler, yapmasınlar. Onlar da insan, onlar da yaşamak istiyor. Onlar da huzur içinde olmak istiyor. Neticede e, bu Avusturyalı vatandaşın sözlerine uyarak e, böyle bir şiir yazdım. Galü beladan beri zafer bizimdir zafer. Bu yolda şehit olsak Allah için muzaffer. Batılın kulluğuna sakın olma bir nefer. Yolculuk Allah'adır, bize kutsal bu sefer. İnanarak yaşayıp iman yolda ölelim. Bize cennet vaadi var, onun için gülelim. Son deminiz şad olsun bu sefere gelenler. Sakın ölü sanmayın Allah için ölenler. İşte şimdi bu yerde ol emrinle biz varız. Nefsimiz şeytan da olsa bin kapıdan kovarız. Zalime karşı koyup zulme kalkan olarak şu insanlık çaresiz zulme maruz kalarak. Rabbim Adem dedin verdin benim adımı, şimdi duysun cennette şehitler mi feryadımı. Kusura kalmayın, dolgunum, doluyorum. Bunun devamını inşallah daha sonra da okuyabilirim. Ama gezmiş olduğum ülkelerin bazısında savaşlar gördüm. Mesela Saraybosna'da atılan, pazar yerine atılan bir bombada ben orada yüz elli metre ilerisinde bir oteldeydim. O bombadan sonra yarım saat sonra ancak gidebildik o pazar yerine. Orada can veren, çırpınan, ölen insanları gördüm. Zaten e, Avusturya Devleti İçişleri Bakanlığı'nın görevlendirmiş olduğu bir savcı, Filistin'e, Gazze'ye neden yardım ediyorsunuz sorusuyla beni dört sefer sorguya çektiler. Oralarda da televizyonda gördüğüm olaylar, bana gelen bilgiler, bana gelen haberler, bana gelen resimlere dayalı üzüntümden. Bir de Irak'ta yaşlı bir kadına Amerikan askerinin saldırısından dolayı kadının çırpınışını gördüm. O gece itibariyle üç gecede yazmış olduğum bir şiirimi de okuyayım da içim daha çok dolmadan kapatalım.
Kurşun yağmuru yağdı üstümüze havadan, karanlık göklerden yerdeki asil ruhumuza, ateşten evlerde gizlenen arlı namusumuza, sen ölünce yaşarsın, yaşayan ölüler utansın. Taş bile atamazken kurşuna karşı eller, ne aman diler kafirden ne de ağlar anneler. Yalvarmayın ölürken onlar vahşi caniler, sen ölünce yaşarsın, yaşayan ölüler utansın. Matem bile tutamaz ruhsuz kalmış bedenler, doldurmuş sarayları kıyım yapıp gidenler. Ceset kaynar yeryüzü, kafasız kolsuz tenler. Sen ölünce yaşarsın, yaşayan ölüler utansın. Ezberledik biz artık her kurşunun yerini, ben geldiğini göremem, alır gider birini. Kudurmuş katillerin kan içmeye yemini, sen ölsen de yaşarsın, yaşayan ölüler utansın. Dondurulmuş beyinler sanki raflara konmuş, kokuşmuş yürekleri bakın gözleri dönmüş. Kalmamış vicdanları, bütün merhamet sönmüş. Sen ölsen de yaşarsın, yaşayan ölüler utansın. Bak doğuda bir pazar insan için kurulmuş. Gülmesini bilmeyen bak bir bebek vurulmuş. Kurşun hayat tanımaz yavrulu bir kadına. İnsan hakkı diyorlar bu vahşetin adına. İnsan hakkı diyorlar bu vahşetin adına. Diyeceğim, ben kendimi ve duygularımı şiirlerimle anlatmaya çalışıyorum. Bazen de bak böyle dolgunlaşıp ağladığım da oluyor. Kendi yazdığım yazıları, ben bunu nereden aklıma geldi de yazdım diye gözlerimin gördüklerini, kulaklarımın duyduklarını, kalbimin çırpınışını düşünerek o hallerde ben bu şiirleri yazıyorum. Onun için inşallah e, Kayseri T V'nin bu yardımına, bu iyiliğine de seviniyorum. Çünkü yazılardan ses çıkmıyor. Ne zaman ki okursam ses çıkar.
Okuduğum şiirlerin içindeki mesajlarda gençler, biz yurdumuzda çalışalım, bir ülkemizde çalışalım, ülkemizde iş sahibi olalım. Avrupa'ya gitmek istediğimiz zaman altımızdaki arabamız Türk plakalı araba olsun diye düşünerek Türk plakalı arabayla Avrupa'ya Osmanlı devletlerinin gitmiş olduğu zamanlardaki ayak izlerini seyretmeye gitsinler, görmeye gitsinler. Ben onlara kurban olurum.